Şimdi o günlerde yani herkesin duyduğu gibi Sayın Bahçeli her şeyi eskisi gibi sanki Orta Asya'dan gelmiş kılıç sallıyor gibi aman Türk halkına karşı acayip şeyler geliştiriliyor. O Türkiye bölmeye çalışıyorlar. Ne Türkiye bölünecek babam ya? Ayıp ya. Türkiye hepimizindir ya. Kim bölecek? Bu halk birlikte yaşıyor, beraber yaşıyor.
Ensonhaber.com
Bırak bu halk özgürce yaşasın istedikleri gibi. Sen hala insanların kılık kıyafetini bile eleştiriyorsun. Bu benim kılık kıyafetimdir ya. Peki Sayın Bahçeli'nin giydiği kılık kıyafet onun mu? Türk malı mı? O kravat, o ceket, pantolon Avrupalıların değil mi? O zaman Sayın Bahçeli gitsin Avrupa'nın dinini alsın, Hristiyan olsun. Avrupa'nın dilini alsın, İngilizce konuşsun, Türkçe konuşmasın. Yani onun giydiği kılık kıyafet, kravat, pantol, ceket Türklerin midir? Hiç de değil. Onun mudur? Hiç de değil. Ha bir ton.
Ensonhaber.com
Şimdi mesela diyelim, buyurun Sihler var Hindistan'da.
Türkiye'de herkesin giydiği kıyafetler onlar.
Sihler. Bizim toplumumuz Müslüman bir toplum. İsteyen serbest giyer, açık giyer, isteyen kapalı giyer. Bu onun tabii hakkıdır. Bu kılık kıyafetinde dolayı insana saldırdığı zaman bu faşistçe bir durumdur bu. İsteyen istediğini giyer yani. Ben de böyle tanınmışım böyle. İnsanlar seviyor.
Böyle giyinmeye devam edeceğim diyorsun.
Yani en modern bir insanım da. Sayın Bahçeli tek bir dil vardır. O da Türkçe. Ama ben 10 dil biliyorum. Sayın Mesut Barzani böyle kılık kıyafeti görür ama Sayın Mesut Barzani 5-6 dil konuşabiliyor. Sayın Bahçeli kaç dil konuşuyor? Türkçe sadece konuşuyor.
Şu saat itibariyle tabii Sayın Bahçeli'nin
Yani diyorum kendilerini bilsinler.
Ensonhaber.com
de Türkiye'de genelde herkes işte takım elbisesiyle giyiniyor. Öyle de bir sorun var.
Hayır, isteyen istediğini giyebilir.
İsteyen istediğini giyebilir de noktayı koyalım.
Kimse kimseye zararlı olmadıktan sonra ne hakkı var?
<laughs>
Zulme, baskıya, ölümlere, katliamlara yeter.
Yoksa bu ülkenin insanları ne mi seviyor?
Ensonhaber.com.